Gördüğünüz gibi iki tane SSD'm var burada. SSD veya hard diskin üçüncüsünü taktığımda buraya gelmesi gerekiyor ama gelmiyor. Bunun çok kolay bir çözümü var. Hemen burayı kapatıyoruz. Bilgisayar yönetimi yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Ardından açılan burada disk yönetimi var. Buna basıyoruz. Birazcık bekliyoruz. Ardından burası geliyor. Burada bu mavi olanlar şu an kullandığım iki diski gösteriyor. Yeni taktığınız diskte şuraya gelip çevrim içi veyahut da diski başlat diyorsunuz. Diski başlat gelirse eğer oradaki adımları tamam tamam diyerek, yani onaylayarak geçiyorsunuz. İki adım olması gerekiyor. Ben şimdi bunu çevrim içi yaptığımda direkt olmuş oluyor. Ardından buradan sağ tıklayıp yeni basit birim oluştur diyoruz. Sonraki diyoruz. Sonraki diyoruz. Ben direkt sonraki diyeceğim. Ardından burada hiçbir şey değiştirmeden sonraki diyoruz. Ve son aşamada da son diyoruz. Ve diskimiz başarıyla gerçekleşiyor. Şu an E diskinin içindeyiz. Buradan da görebileceğiniz gibi E diskimiz buraya geldi. Kullanabilirsiniz. Problemimizi çözmüş olduk. Hepinizi Discord kanalıma da bekliyorum arkadaşlar. Burada 1700 kişilik bir aileyiz. Güzel etkinlikler düzenliyoruz. Yamaları paylaşıyorum. Güzel vakit geçirebilmek istiyorsanız hepiniz davetlisiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Memnun kaldıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.